Kardeşimle beraber İstanbul'da yaşıyoruz. İsmi Doğan. İkimiz de bekarız. Annemi ve babamı kaybettikten sonra beraber yaşamaya başladık. O dönemlerde iyi sayılabilecek işimiz vardı. Maddiyat anlamında sıkıntımız yoktu. Yaz gelince tatil bölgelerinden birine gider, tüm yılın yorgunluğunu atardık. Yine yaz gelmiş, tatil planları yaparken farklı bir şey yapmaya karar verdik. Bu kez tatil bölgesine gitmeyip dedemin köyüne gitmeye karar vermiştik. Dedemin evi de vardı. Onlar da öldüğü için ev boş duruyordu. Annem ve babam yaşarken sık sık gidiyorduk. Köye uzun zamandır gitmemiştik. Yaklaşık on yıl olmuştu. Hem köy havası almak hem de gürültüden uzaklaşmak için böyle bir plan yaptık. Hazırlıklarımızı yapıp arabamıza binip yola çıktık. yedi saatlik bir yolculuktu. Sabah erkenden yola çıkmıştık. Kardeşim Doğan'la sohbet ederek köye geldik. Güzel bir yolculuk olmuştu. Biraz duygulanmıştım. Annem ve babamla geldiğimiz için onlarla beraber yaşadıklarımız aklıma geliyordu. Önceye göre insan sayısı azalmıştı köyde. O zamanlar geldiğimizde köy meydanı kalabalık olurdu. Şimdi çok sakindi. Yolda yürüyen birkaç kişiden başka kimse göremedik. Dedemin evi büyük bir bahçenin tam ortasındaydı. Yani evin önü ve arkası bahçeydi. Ev biraz yüksekte ve rampayı çıkıp bahçeye giriş yapılıyordu. Evin önüne gelmiştik. Evin sahipsiz kaldığı çok belliydi. Bahçe çöple dolmuş, evin camlarından birkaçı kırılmıştı. İçerideki eşyalar kim bilir ne haldeydi. Köyün insanlarının çoğunu tanıyorduk. Dedemin komşularından da tanıdığımız vardı. Arabadan inince etrafa baktık. Temizlik yapmak gerekiyordu. Eve girdiğimizde çok şaşırmadık. Etraf çok pisti. Bunu tahmin ediyorduk ama bu kadar pis olacağını düşünmemiştim. Saat öğleden sonra üç olmuştu. Vakit kaybetmeden evi temizlemeye başladık. Birkaç hafta burada kalacaktık. Pislik içinde oturamazdık. Gece on iki olduğunda evin temizliğini ancak bitirdik. Yorulmuştuk. Hemen uyuduk. Sabah kapının çalmasıyla uyandım. Kapıyı açtığımda dedemin komşusu, aynı zamanda uzaktan akrabamız Duran amcayı gördüm. Elini öpüp ayaküstü sohbet ettik. Arabayı görünce bizim geldiğimizi anlamış, eşine kahvaltı sofrası hazırlatmış, bizi kahvaltıya çağırıyordu. Bu bizi mutlu etmişti. Geleceğimizi söyleyip Duran amcayı gönderdim. Doğan'ı uyandırıp Duran amcanın evine kahvaltıya gittik.
Yan komşuydu zaten. Kahvaltı ederken sohbet ettik. Köyün yarısından çoğu şehre göç etmişti. Köyde ormandan odun kesme işi çok oluyordu önceden. Gençler bu işlerle uğraşmak istemeyip şehre yerleşmişti. Köyün etrafı ormandı. Köylü kışlık odununu ormandan getiriyordu. Kesimler azalınca ormanlar sıklaşmıştı. Duran amca köyün boşalmasına üzülüyordu. Göçlerin devam ettiğini de söylemişti. Sohbet eşliğinde güzel bir kahvaltı yaptık. Teşekkür edip kendi bahçemize geldik. Etrafı temizledik. Önceden geldiğimizde biz de ormana gider, köyün etrafındaki yeşil alanları gezerdik. Doğan güzel bir fikir sunmuştu. Abi, bu akşam malzemeleri alıp ormana gidelim. Yemeğimizi orada yiyelim. Temiz hava alalım. Sürekli bu evde kalmak olmaz dedi. Ormanı ve havasını özlemiştim zaten. O gün öğle yemeğini yine Duran amcanın evinde yedik. Sağ olsun bizimle ilgilenmişti. Köyde kasap yoktu. Duran amcanın söylediğine göre sadece bir tane bakkal kalmıştı. Köy nüfusu azalınca birçok dükkan kapanmıştı. Arabaya binip köye yakın olan başka bir yere gidip ihtiyacımız olan malzemeleri aldık. Akşam olmasına az kalmıştı. Biraz vakit geçirdikten sonra arabaya binip ormana doğru yola koyulduk. Daha önceden geldiğimiz ve bildiğimiz yerler olduğu için rahat davranıyorduk. Ormana geldiğimde gerçekten şaşırmıştım. Aşırı derecede sık ağaçlar vardı. Arabayı park edip ormanın içine girdik. Kesim olmadığı için çok sıklaşmıştı. Önceden böyle değildi. Kendimize uygun bir yer bulmuştuk. Arabadan malzemeleri indirip yemek yapıp karnımızı doyurduk. Doğan bulaşıkları ve tabakları yıkadı. Ben de etrafı toparladım. Birkaç tane aydınlatma getirmiştik. Işık konusunda sıkıntımız yoktu. Şimdi rahat rahat sohbet edebilecektik. Doğan'da durgunluk vardı. Sohbet ederken kısa cevaplar veriyordu. Bir şeye sıkılmış gibiydi. Bir şey mi oldu diye sorduğumda yemeği fazla kaçırmışım, rahatsız etti diye cevap verdi. Başka bir şey dikkatimi çekmişti. Sol eliyle sağ elinin üstünü tutuyordu sürekli. Suskunluğu da bir şeyler olduğunu destekliyordu. Ne oldu eline diyerek eline vurdum. Sağ elinin üst kısmında iz vardı. Hafiften kanamıştı. Tırnak iziydi. Bu kez anlatmak zorunda kaldı. Bulaşıkları yıkarken ağaçların arasından bir kedi çıktı. Beni izledi. Sonra yanıma yaklaştı. Kedidir sonuçta diye bir şey yapmadım. Tavanın yağını ağacın dibine döktüğüm anda bir anda üstüme zıpladı. Ben de elimle kendimi korudum. O esnada elimi tırmaladı. Birkaç kez vurdum ona dedi. Görünüşe göre Doğan korkmuştu. Korktun mu yoksa kediden diyerek güldüm. Doğan biraz bozulmuştu. Abi öyle değişik bir kediydi ki sen olsan sen de korkardın. Normalde onun benden korkması gerekirken ben ondan korktum. O benim üstüme geldi dedi.
Bir süre sonra unutmuştu. Sohbet güzel ilerliyordu. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadık bile. Saate baktığımda gece bir olmuştu. Kalkacakken Doğan duraksadı ve bana susmamı söyledi. Bir süre öyle kaldıktan sonra sen de duyuyor musun diye sordu. Sadece arı vızıltısına benzer bir şey duymuştum. Doğan ise çok başka bir şey duymuştu. Abi, birileri Arapça bir şeyler okuyor dedi. Ben hala duymamıştım. Duymadığımı söylediğimde sesler çok net geliyor, nasıl duymuyorsun dedi. Saat ilerlediği için uykum gelmişti. Neyse ney, uykum geldi. Hadi gidip eve yatalım dedim. Duyduğum arı vızıltısına benzer ses devam ediyordu. Beni çok rahatsız etmişti. Toparlanıp arabanın yanına gittiğimizde onlarca kedinin arabanın üzerinde olduğunu gördüm. Işığı tutunca gözleri parlıyor, korkunç bir hal alıyordu. İlginç olan hepsi simsiyahtı ve bize bakıyorlardı. Aynı renkte onlarca kedinin bir araya gelmesi garip gelmişti. Biz daha da yaklaşınca hepsi aynı yöne doğru gittiler. Biraz düşündürmüştü beni. Kaçmamışlardı. Yavaş hareketlerle hepsi aynı yöne gitmişti. Üzerinde fazla durmadım. Arabaya binip eve geldik. İkimizin de çok uykusu vardı. Hemen yerimize yatıp uyuduk. Gece Doğan'ın sesiyle uyandım. Gözlerimi açtığımda abi sesi duyuyor musun dedi. Yine arı vızıltısına benzer sesi duyuyordum. O ise birilerinin Arapçaya benzer bir şey okuduğunu, ormandaki sesin aynısı olduğunu söylüyordu. Yat uyu, sabah konuşuruz diyerek gözlerimi tekrar kapattım. Sabah uyandığımda Doğan yatağında değildi. Erken kalktığını düşündüm. Elimi yüzümü yıkayıp dış kapıyı açtım. Temiz havayı içime çekerken Doğan'ı bahçede yatarken gördüm. Bahçenin çıkışına, rampaya yakındı. Telaşla yanına gittim. Dokunup ismini seslendiğimde gözlerini açtı. Resmen burada uyumuştu. Ne işin var burada dediğimde etrafına baktı. Kendi de şaşırmıştı. Oraya nasıl gittiğini o da bilmiyordu. Eve geldiğimde şunları söyledi. Gece o sesi duyup uyandım. Seni uyandırdım. Sonra sen tekrar uyudun. Ben de uyudum. Hatırladığım tek şey gördüğüm rüya. Rüyamda Duran amcayla buradaydık. Sonra bir yere gitmek için evden çıktık. Bahçeden çıkmak üzereyken Duran amca bir şeyden kaçarcasına koşarak gitti. Sonrasını hatırlamıyorum. Senin sesine uyandım. Uyandığımda bahçedeydim dedi. Korkmuştu. Bir şeyler oluyordu. Hiçbir şey söyleyemedim. Ben de korkmuştum ama belli etmek istemedim. Kahvaltıdan sonra köyü gezmeye çıktık. Birkaç kişi dışında kimseyi göremedik.
Birçok ev boştu. Evin bahçesine geldiğimizde Duran amca seslendi. Öğle yemeği için çağırıyordu. Yemekten sonra sohbet ederken Doğan Duran amcaya, "Duran amca, geceleri sesler duyuyorum. Daha önce yoktu. Köye gelince oldu" dedi. Duran amca ne sesi olduğunu sorunca Arapçaya benzer sesler, değişik bir ses dedi. Duran amca da bunun cevabını bilmiyordu. Kendince bir şeyler anlattı. Sohbet değişmişti. Duran amcaya ormanın çok sık olduğunu, oturup bir şey yemek için zor yer bulduğumuzu söyledim. Duran amca bize ormana gitmenizi tavsiye etmem, geceleri kalmayın oralarda dedikten sonra biraz duraksadı ve Doğan'a dönüp sesleri ormana gittikten sonra mı duymaya başladın dedi. Doğan evet dedikten sonra başka bir şey gördünüz mü ormanda diye sordu. Duran amca ciddi bir tavır takınmış bu soruları soruyordu. Çok fazla kedi olduğunu söylediğimizde onlar kedi değildir, daha önce de oldu. Ormana giden birkaç köylü o kedilerden birini öldürmeye çalışmış. Ertesi gün ormanın içinde kendisini ölü bulduk. Doğru mudur bilmem ama ormanda inşirah cinlerinin olduğu söyleniyor. Senin duyduğun seslere benzer sesler duyanlar oldu. Bazısı ezanın tersten okunduğunu söyledi. Belki sen de onu duymuştursun dedi. O bunu söylediğinde Doğan duraksadı. Biraz düşündü ve evet galiba ters ezandı dedi. Duran amca ormana gitmememiz konusunda tembihledi. Dikkat etmemizi söyledi. Ben de korkmaya başlamıştım. Duran amcanın korktuğunu da anlamıştım. Konuyu değiştirdi. Akşama kadar sohbet ettik. Kendi evimize geçtiğimizde inşirah cinlerini konuştuk. Bir şey olursa beni uyandırmasını söyledim Doğan'a. Yataklarımıza geçip uyuduk. Henüz yeni uyumuştuk. Kapıdan gelen sesle uyandım. Birisi kapıya bir şey atmıştı. Bir an korktum. Doğan'a baktığımda uyuduğunu görünce rahatladım. Ses bir daha gelecek mi diye beklemeye başladım. Ses yoktu. Birçok şey geliyordu aklıma. Dışarı çıkıp bakmaya karar verdim. Doğan'ı uyandırmadan yavaşça kalkıp odadan çıktım. Elime sopa ve fener alıp dış kapıyı açtım. Etrafta kimse yoktu. Karanlıktan başka bir şey görünmüyordu. Feneri ayaklarımın dibine tuttuğumda şok oldum. Gözleri yerinden çıkmış ölü bir kedi vardı. Kediyi görünce kapıdaki kanı da fark ettim. Midem bulanmıştı. Kusmaya başladım. Birisinin bu kediyi öldürüp kapıya attığını düşünmeye başlamıştım ki o cinler aklıma geldi. O gece ormanda kedileri görmüştük.
Onlar siyahtı. Kapının önündeki gözleri çıkmış kedi farklı renkteydi. Kapıyı kapatıp odaya girdim. Tam yatağıma geçecekken Doğan'ın yatakta olmadığını fark ettim. Asıl korku şimdi başlamıştı. Henüz odanın içindeydim. Nerede olabileceğini düşünürken dış kapının kapanma sesini duydum. Koşarak evden çıktım. Doğan koşarak gidiyor. Elinde sallanan bir şey vardı. Kapıdaki ölü kedi yoktu. Doğan'ın koşarken elinde gördüğüm şeyin ölen kedi olduğunu anlamıştım. Telaşlanmıştım. Ne yapacağımı düşünürken Duran amca aklıma geldi. Koşup onun kapısını çaldım. Uykulu gözlerle kapıyı açtı. Duran amca, Doğan gitti. Galiba cinler onu götürdü. Yardım et diye yalvardım. Beklediğim cevabı alamamıştım. Duran amcanın bana yardım edeceğini düşünürken, kusura bakma, onlara bulaşamam, kendimi tehlikeye atamam dedi. Ne olursa olsun kardeşimi bırakamazdım. Ormana gittiğini tahmin ediyordum. Arabayı çalıştırıp daha önce gittiğimiz yere gittim. Feneri alıp dualar ederek ormana girdim. Doğan'a seslenerek aramaya başladım. Çok geçmeden o sesi duydum. Doğan'ın duyduğu sesti. Dikkatle dinlediğimde ters ezan olduğunu anladım. İnşirah cinleriydi bunlar. Kardeşimi kaçırmışlardı. Duran amcanın anlattığı şeyler aklıma geldi. O cinlerin insanı öldürdüğünü söylemişti. Sesim çıktığı kadar bağırmaya başladım. Etrafımda ağaçların arasından geçen bir şeyler vardı ama onları göremiyordum. Dualar okuyarak sağa sola bakınırken yerde o kediyi gördüm. Bu kez başı gövdesinden ayrılmıştı. Ormanın içine doğru ilerliyor. Feneri sağa sola tutuyordum. İleride bir şey gördüm. Yerde yatan birinin olduğunu sanıp o tarafa koştum. Oraya geldiğimde bir tabut vardı. Çok değişik bir tabuttu. Yanında da bir kuyu vardı. Tabutun kapağı açıktı ama içi boştu. Fenerle etrafa tekrar baktım. Ormanın ortasında tabutun ne işi olabilirdi diye düşünürken tekrar tabuta baktım. Tabut ve kuyu kaybolmuştu. Biraz önce buradaydı. Nasıl kaybolurdu? İnşirah cinleri bana bunu bilerek gösteriyordu. Zaman geçtikçe Doğan'ın öldüğünü düşünüyordum. Ağlamaya başladım. Allah'ım sen yardım et diyerek umutsuzca aramaya devam ettim. Bir ses duydum. Doğan'ın sesiydi. Abi yardım et diyordu. Sürekli bağırıyordu. Kardeşim yaşıyordu. Sesin geldiği yöne doğru koşmaya başladım. Daha önce yemek yediğimiz yere gelmiştim. Doğan'ın sesi geliyordu ama ne taraftan geldiğini bilmiyordum. Buraya geldikten sonra o ses beynimin içinde dönmeye başladı. Kulaklarımı kapatıp olduğum yere çöktüm. Bir süre ağladım. Sesler kesilmişti. Başımı kaldırdığımda ağaçların arasında parlayan bir şey gördüm. Fenerin ışığını o tarafa tuttuğumda bir kedinin bana baktığını gördüm. Arkasını yavaşça döndü ve ağaçların arasında yürümeye başladı.
Yerden kalkıp fenerin ışığını ona sabitleyip onu takip etmeye başladım. Zihnim çok farklı çalışıyordu. O kediyi takip etmem gerektiğini düşünüyordum. Onu takip etmeye başladığım anda Doğan'ı unutmuştum. Tek düşüncem o kedinin nereye gittiğiydi. Ağaçları bile görmüyordum. Zaman ve mekan kavramı bitmiş. Sadece o kedinin arkasından gidiyordum. Ne kadar süre böyle devam ettiğimi bilmiyorum. Ta ki açık bir alana gelip Doğan'ı görene kadar. Yerde cenin pozisyonunda yatıyor. Yanı başında bir kuyu vardı. O an kendime gelmiştim. Bir şey burayı aydınlatıyordu ama ışık kaynağı yoktu. Elimde fener olmadığının farkına vardım. Feneri nereye bıraktığımı ya da ne olduğunu hatırlamıyordum. Doğan'a doğru yürümeye başladığımda bir şeyler oldu. Vücuduma elektrik verilmiş gibi bir histi. Ayaklarım tutmadı. Yere düştüm. Gözlerim haricinde hiçbir yerimi oynatamıyordum. Ses dahi çıkaramıyordum. Gözlerimi Doğan'a odaklamış bakarken o korkunç şeyleri gördüm. Doğan'ın etrafında birkaç tur döndüler. O gölgeler kardeşimi yanı başında duran çukura attı. Ayağa kalkmak ve bağırmak için kendimi çok zorladım ama başaramadım. Yerde yatar vaziyette kalmıştım. Kardeşime ulaşamıyordum. Yine sesler duymaya başladım. Başta cinlerin olduğunu düşündüm ama duyduğum sesler tekbir sesiydi. O gölgelerin daha da hareketlendiğini fark ettim. Gözlerim bulanıklaşıyordu. Biri boğazımı sıkıyor gibiydi. Nefes alamıyordum. O cinler bizi öldürecekti. Gözlerim kararmış. Hiç nefes alamıyordum. Son duyduğum sesler tekbir sesleri ve dua sesleriydi. Sonrasında kendime gelmiştim ama gözlerimi dahi açamıyordum. Bacağımda şiddetli bir acı vardı. İnsan sesleri duyuyor. Yüzüme bir şey dökülüyordu. Birileri benim adımı ve kardeşimin adını söylüyordu. Birisi kulağıma besmele çek, dua et dedi. Dilim dönmüyordu ama içimden besmele çekip dua okumaya başladım. Sürekli tekrarlıyordum. Gözlerimi zorla açtım. Göz kapaklarımda tonlarca ağırlık var gibiydi. Başımda insanlar vardı. Başımda duran adam sürekli besmele çek dedi. Besmele çekmeye ve dua okumaya devam ettim. Vücudum karıncalanıyor. Bacağımdaki acı daha da artıyordu. Kendime geliyordum. Kardeşim nerede dediğimde merak etme burada dedi. Hareket edebilecek duruma geldiğimde yerden kalkmaya çalıştım. Kardeşim Doğan'ı görebiliyordum. Başımda insanlar vardı. Duran amca da onların arasındaydı. Doğan'ın inleme sesini duyuyordum. Kardeşimin başında duranlardan birisi koluna bir şey sarıyordu. Benim başımdaki adam kardeşin de iyi olacak, korkma, sizi götüreceğiz dedi. Birileri sürekli dua okuyordu. Başımın döndüğünü ve midemin bulandığını hatırlıyorum.
Sonrasında ne oldu, ne bitti bilmiyorum. Kendime geldiğimde Duran amca başımdaydı. Onun evindeydim. Bacağım sarılmıştı. Kardeşim aklıma gelince Doğan nerede diyerek doğruldum. Duran amca eşine seslendi. Birini çağırmasını söyledi. On dakika sonra birisi geldi. Dua okudu. Doğan da kendine gelmişti. Kardeşimin kolu, benim ise bacağım yaralanmıştı. Bize dua okuyan kişi hocaydı. İkimiz de kendimize geldiğimizde hoca bazı şeyler anlattı. Doğan ormanda yaşayan inşirah cinlerine zarar vermişti ve onlar da öldürmeye çalışmıştı. Kardeşimin arkasından gittiğim için beni de öldüreceklerdi. Biz baygınken nasıl olduğunu bilmiyoruz ama kardeşimin kolunu, benim de bacağımı kesmişler. Duran amca benim ormana gittiğimi görünce dayanamayıp hocaya ve birkaç köylüye haber vermiş. Onlar da bizim peşimizden gelmiş. Orada cinlerin olduğunu bildikleri için tekbir getirip dualar okuyarak gelmişler. Onların kaçması için bunu yapmışlar. Bizi orada baygın bulmuşlar. Eğer geç kalsalardı inşirah cinlerinin kurbanı olacaktık. Hoca korunmamız için dualar verdi. Birkaç gün Duran amcanın evinde kaldık. Sonrasında İstanbul'a döndük. Duran amcanın evinde kaldığım sürece geceleri beni dışarı çağıran, gitmemizi isteyen sesler duydum. Kardeşim Doğan da aynı sesleri duymuştu. İstanbul'a geldiğimizde kötü bir olay yaşamadık ama uzun süre korktuk. Hocanın verdiği duaları üzerimizde taşıyıp sürekli dua okuduk. Duran amca ve köylünün sayesinde kurtulmuştuk. Eğer gelmeselerdi inşirah cinlerinin bizi parçalayarak öldüreceklerinden şüphem yoktu. Hikayelerin devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.